Bugün çilekli limonata yapıyorum. Yarım kilodan biraz fazla çilek vardı. Hafif de ezilmeye başlamışlar artık. Onları yıkadım ve mutfak robotunun içerisine alıyorum. Bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Onu da güzel koku versin diye içerisine ilave ediyorum. Bir limonun suyunu sıkmıştım. Onu da yine robotun içerisine ilave ettim. 4 ya da 5 kaşık kadar toz şeker. Bu tamamıyla zevkinize kalmış ve ekleyeceğiniz su miktarı ile orantılı olmalı. Bunu tadına bakarak yavaş yavaş ekleyebilirsiniz aslında. Hepsini robotta çekiyorum. Ve içerisine zevkime göre şöyle yarım litre kadar ilave ettim ben. Daha fazla da ilave edebilirsiniz. Şeker oranını ayarlayarak suyu ilave ediyorum. Yarım litre su. Tekrar robotu çalıştırıyorum. İyice karıştı. Şimdi bu karışımı süzüyorum. Süzmeden direkt de içebilirsiniz. Milkshake tarzında bir şey olacak ama ben limonata olarak sunum yapmak için hem çocuklar o pütürler ağzına gelsin istemiyor. O yüzden süzdüm. Süzdükten sonra da bir karafın içerisine alıyorum. Harika bir renk, çok güzel bir koku. Çilek ve limon kokusu birleşince müthiş bir şey oldu. Ve sunuma hazır. Yaz gününün en güzel içeceği.